Hazır. Hmm, mükemmel tadı var. Asil akşam yemeği. Aşçıya teşekkürlerimi iletin. Buyurun hanımefendi. <laughs> Dikkat edin donatlar, Britney geliyor. Ham ham. Hmm, gerçekten lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Aynı zamanda iki tane. Onları başka nasıl yiyebilirim? Hmm, sandviçe ne dersiniz? Müthiş. Donat ve donat. Harika. Oh, ben biraz tükendim. Hadi Emma. Hmm, onları nasıl yiyebilirim acaba? Böyle mi? Ya da böyle. Ha, buldum. Şimdi onlardan mükemmel olduğunca yüksek bir küle yapacağım. Ve daha da yüksek. Pekala, sanırım merdivenlere ihtiyacım olacak. Hmm, tamam, devam edelim. Son dokunuş. Kızlar nasıl ama? <laughs> Evet, çok yüksekteyim. Şimdi yiyebilirim. Hazır. Hmm, lezzetli. Ay, sanırım kule düşüyor. Dikkat edin. Ah, ben de düştüm. Hey, Emma nerede? İşte orada.